Merhabalar sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri. Samsun yerel basın olarak Tekkeköy'de bulunan Wopcar Otomotiv'e konuk olduk. Yanımızda sayın firma yetkililerimizden Onur Atar ve Ömer Gündüz ile beraberiz. Ayrıca şu an burada olmayan üçüncü ortaklarımızdan Salim Kocabıçak Beyefendi'ye de selamlarımızı iletiyoruz. Öncelikle merhabalar, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırladığınız için size çok teşekkür ediyorum. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ben ondan önce değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Onur Atar kimdir?
Ee, yirmi altı yaşındayım. Ee, yaklaşık dokuz senedir bu mesleğin içindeyim. Endüstri Meslek Lisesi mezunuyum. Motor bölümü Fiat Laboratuvarından mezun oldum. Yani kendimizi geliştirerek
Çok güzel. Hemen Ömer Bey'i de tanımak istiyorum.
yirmi altı yaşındayım. Endüstri Meslek Lisesi mezunuyum. Ee, dokuz senedir bu iş üzerinde, bu sektörde meslek yapmaktayım.
Başarılarınız daim olsun o halde. Peki Ömer Bey, hemen Wopcar Otomotiv'de verdiğimiz hizmetlere e, değinmek istiyorum. Burada neler yapıyoruz?
bakım, onarım, servis, yedek parça, bunun dışında oto yıkama, pasta cila, seramik, cam filmi, e, direksiyon kılıf dikimi, şanzıman, motor elektroniği gibi hizmetlerimiz mevcut.
Onur Bey, başarı tek başına olmuyor biliyorsunuz ki. Profesyonel bir ekip de var aşağıda. E, peki burada kaç kişilik ekiple hangi saat aralıklarında hizmet veriyoruz?
Ee, dokuz kişilik bir ekibimiz var. Ee, bunun dışında saat sekiz buçuk, akşam altı buçuk saatleri arasında çalışıyoruz. Tabii işin yoğunluğuna göre esnek çalışma saatlerimiz de bulunuyor.
Çok güzel. Peki Ömer Bey, biraz da size yönelmek istiyorum. E, Wopcar Otomotiv olarak tercih eden müşterilerimizi ileriye yönelik hedef ve projelerinde neler bekliyor?
Neler bekliyor? Kaporta boya, mekanik üzerine daha çok büyümeyi, ekip, e, ekip arkadaşlarımızı çoğaltmayı düşünüyoruz. Ee, Kendi baktığımız araç grupları Volkswagen, Opel grubunda daha bir profesyonel çalışma ekibi kurmak istiyoruz. Yani böyle düşünüyoruz.
Başarılarınız daim olsun o halde.
Teşekkürler.
Ee, peki e, biraz da WOPCAR, e, WOPCAR Otomotiv'i e, diğer firmalardan ayıran özelliği merak ediyorum. İzleyicilerimiz neden sizi tercih etmeliler?
Ya güler yüz, sağlam iş, ee, profesyonel ekipman kişiler, temiz iş. Bunlar yani.
Bu da gayet yeterli bir sebep zaten otomotiv sektörü için. Peki Onur Bey, biliyorsunuz ki hizmet sektörü çok zor bir sektör. İşin içine otomotiv girince de daha da önem arz ediyor. Hataya da yer vermiyor. Siz bu güveni müşterilerinize nasıl sağlıyorsunuz?
Ee, şöyle, yaptığımız işin değiştiğimiz parçaların garantisi var. Eğer oldu ki yani insanlık hali bizim yaptığımız işten kaynaklı bir hata olur. Müşterilerimizden herhangi bir ücret talep etmeden tekrar tamiratını yapıyoruz. Eğer parça arızalıysa garantiye sokup garantiden parçayı değişiyoruz. Yani müşterilerimizin en iyi şekilde mağdur olmamasını sağlıyoruz.
Çok güzel. İzleyicilerimizi de bilgilendirmek istiyorum. Bu arada yol yardım servisimizde.
Evet, yol yardım, çekici hizmetlerimiz de mevcuttur.
Çok güzel. Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize e, iletişim, adres varsa sosyal medya hesaplarınızı bizlerle paylaşabilir misiniz?
Müşterilerimiz bizi e, Google internet sitesi üzerinden de ulaşabilir. w w w nokta wopcar otomotiv nokta com. Instagram hesaplarımız da mevcut. WOPCAR Otomotiv, WOPCAR Oto Kuaför diye. Bunun dışında iletişim numaralarımız mevcut. beş yüz elli dört yüz doksan üç elli bir otuz beş, beş yüz kırk iki dört yüz on yedi seksen dokuz doksan altı gibi numaralardan bize ulaşabilirler.
yedi yirmi dört bu kaliteli ve güvenilir hizmet almak isteyen herkesi WOPCAR Otomotiv'e bekliyoruz o halde.
Tabii.
Peki buradan son olarak sizleri tercih eden, edecek olan tüm müşterilerinize ve seyircilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Ee, bu zamana kadar, e, bizi tercih eden müşterilerimize çok teşekkür ediyoruz. Kendi ekibime, şu an burada olmayan ortağıma da çok teşekkür ediyorum.
Ömer Bey, sizden de son bir söz alalım.
Kaliteli hizmet almak isteyen herkesi WOPCAR Otomotiv'e bekliyoruz. En azından bir çayımızı çorbamızı içsinler.
Çok güzel. Bütün izleyicilerimize gerçekten duyurulur. Herkesi Wopcar'a bekliyoruz. Peki vermiş olduğunuz bu değerli kıymetli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz size teşekkür ederiz.
Hem Samsun halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz WOPCAR olarak. Çok teşekkürler.
İşimin uzmanıyım.